Helldivers iki belki de şu an asla uyanmak istemediği bir rüyanın en tatlı dakikalarını yaşıyor olabilir. Çünkü evet, şu an tüm dünya bu oyunu konuşuyor. Bu oyun tüm dünya oynuyor ama çıktığı anda bu denli büyük sükse yaratan birçok servis tabanlı oyun gördük biz. Ve çoğu da bu rüya gibi dönemden geçip sonrasında yavaş yavaş kan kaybetmeye başladı. Ve Helldivers iki bunu yaşama potansiyeli çok yüksek bir oyun. Nedenlerini de ilerleyen dakikalarda konuşacağız. Oyun PlayStation'ın stüdyolarında olan Arrowhead tarafından geliştirildi. Ve hem PlayStation hem de bilgisayar tarafına aynı anda çıkan ilk Sony oyunu oldu diyebiliyorum. Tamam, son zamanlarda Sony tarafı birçok başyapıt exclusive oyununu bilgisayar tarafına da portluyordu. Ama bu oyunlar önce konsola çıkıp birkaç sene exclusive kalıp sonrasında bilgisayar tarafına geliyorlardı. Helldivers iki ise hem konsol hem bilgisayar tarafına aynı anda çıkış yapıp üzerine çapraz platform desteği de barındırınca oyuna akın akın oyuncu yağdı. Oyuna girmek için dakikalarca beklediğimiz o bekleme sekansı da biraz normalleşiyor bu durumda. Mesela ben oyuna ilk girdiğim zaman hatırlıyorum abi, otuz sekiz dakika boyunca oyuna girmeyi beklemiştim. Bunun nedeni ise oyunu geliştiren firma bu denli büyük bir oyuncu topluluğu beklemiyordu. Yani ilk günden bekledikleri oyuncu sayısı bu denli yüksek değildi. O yüzden serverlarda çökmeler, laglar ve bu gibi sorunlar yaşanmıştı. Geliştirici firma buna çözüm olaraksa server kapasitesini dört yüz elli bin oyuncuya sınırladı. Bir de şunu söylemeliyim ki Helldivers iki özellikle sağlam bir arkadaş grubuyla oynarsanız o kadar keyifli bir oyuna dönüşüyor ki. E, oyunu tek başınıza oynamanız imkansızlık seviyesinde zor gibi çünkü oyun çok zor. Ben oyunu solo olarak tek başıma oynamayı da denemiştim ama bu kadar zorlandığım, bu kadar böyle aa, ne oluyor lan dedirten bir third person shooter hatırlamıyorum. Ya kaçış noktası bulamıyorsun. Düşmanlar zaten topluca üstüne akın ediyor. E, lokalizasyonlara gitmen lazım. Olayları çözmen lazım. Düşmanlarla uğraşırken işte şarjör değiştirirken, cephane indirirken seni koruyan biri yok. Dediğim gibi tek başına oynamak bu oyunu imkansız abi. Bir de oyun kendi içerisinde böyle olayları oyuncuya aktarma tarafında harika bir mizah kullanıyor. Oyunun oyuncuya yansıttığı bu tatlı mizah, sen böyle güzel ve eğlenceli bir arkadaş grubuyla oynarsan oyunu oraya enjekte edebilirsen çok keyifli anlar yaşanabiliyor.
Bu ne?
Bayrak indiriyorum. Bahattin.
<laughs>
Aa!
Oğlum.
Oyun serinin ilk oyununun yüz yıl sonrasında geçiyor. Evrende bir isyanın patlak vermesiyle birlikte Helldiver adı verilen demokrasi askerleri olarak evreni, gezegenleri işgal eden moleküller ve robotlara karşı mücadele veriyoruz. Amacımız ise evrene ve gezegenlere tekrar özgürlük ve demokrasi getirmek. Bu arada ben serinin ilk oyununda oynamıştım. O da yine bu kafada aynı temeller üzerine kurulu ama izometrik bir shooter'dı. Burada ise third person shooter kamera açısıyla yine aynı deneyimi yaşıyoruz. Tabi nişan aldığımız zaman diliminde dilersek first person moda da geçebiliyoruz. Ama F P S moduna sadece nişan alırken geçiliyor. Yani oyun bunun dışına sadece third person kamera açısıyla oynanılıyor ki third person kamera açısını kullanan aksiyon oyunlarını ben daha çok seviyorum. O yüzden benim adıma Helldivers iki aksiyon sekansları çok daha böyle eğlenceli, çok daha bana hitap eden bir oyun oldu. Oyunda bazen böyle ince atışlar yapmamız gerekiyor tabii ki. İşte atıyorum kurmalı bir makinenin arkasına sığınan bir düşman türü olabiliyor. Mekaları kullanan öyle ön tarafından zırhlı olduğu için ateş edip vuramadığımız düşman türleri olabiliyor. Ya da uzakta böyle ince görüş açısıyla ateş etmemiz gereken, indirmemiz gereken düşman türleri olabiliyor. Bu gibi durumlarda first person kamera açısına geçip aksiyona girmek işleri çok daha kolay bir hale getirebiliyor. Oyun esprili bir şekilde amacımızı anlatan keyifli bir ara sahne sonrası basit bir prolog sekansıyla oyunun temel mekaniklerini öğretiyor oyuncuya. Sonrasında uzay gemimize bir isim koymamız gerekiyor.
Bu isim oyunun izin verdiği kelimeleri kullanarak koyabildiğimiz bir isim. Yani klavye üzerinden random bir isim koyamıyorsun. Tabi bunu daha sonra gemi içerisinde değiştirebiliyorsun. Çok da önemli bir bölüm değil zaten. Oyunda karakter yaratma gibi bir ekran da yok ama gemi içerisinde karakterin böyle ufak tefek belli başlı özelliklerinde değişime gidebiliyoruz. İşte vücut tipi, ses tipi gibi basit özelleştirmeler var burada. Zaten oyun boyunca karakterlerin kafasında böyle motor kaskı benzeri bir maske ve üzerlerinde sürekli ağır zırhlar olduğu için karakter özelleştirme ekranının olup olmaması hiçbir önem taşımıyor bu oyunda. Şimdi oyunda herhangi bir server kurma ya da işte klasik isim koyup oyuncu beklediğimiz lobiler açma gibi bir olay yok. Oyuna girdiğimiz an kendimize ait lobimiz otomatik olarak oluşuyor. Ve bu lobiye arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Ben oyunu bir on bir on iki saat kadar Steam üzerinden bir beş altı saatte PlayStation üzerinden oynadım. Ve şunu söylemem lazım abi, oyunun PlayStation optimizasyonu çok çok daha iyi. Bir de arkadaş davet ederken oyuncu seninle aynı platform üzerinden oynuyorsa oyunu direkt olarak arkadaş sekmesi üzerinden davet yollayabiliyorsun. Ama farklı platformdaki bir oyuncu davet ediyorsan kod göster bölümü var. Bu her oyuna girdiğinde kendini yenileyen, sıfırlanan, değişen bir kod. Hashtag yanında yazan bu kodu da girip farklı platformdaki oyuncuyu da oyuna davet edebiliyorsun. Aksiyon noktasına inmeden önce ise bu bölümden harita üzerinde işgal edilen noktalara göz atıyoruz. Yani ineceğimiz bölgeyi seçiyoruz. Mavi noktalar tamamen temizlenmiş. Yani o bölgelere demokrasi getirilmiş. Kırmızı bölümler Terminator benzeri mekaların işgal ettiği noktalar. Sarı bölümlerse zehirli böceklerin yuvalandığı noktaları temsil ediyor. Ve evet abi, oyunda sadece iki farklı düşman türü var. Ve bu bana çok yetersiz geldi. Abi koca oyunda ya mekalara ya da böceklere karşı savaşıyoruz. sekiz yıllık geliştirme sürecine sahip olan tüm odağı aksiyona dayalı bir oyunda bütün bir oyun boyunca sadece iki farklı düşman türüne karşı savaşmak bir noktadan sonra baygınlık hissettirebiliyor maalesef. Ha, tabii sürekli aynı şeyleri yapmıyorsun yani düşman türleri aynı olsa da böyle içerisinde değişkenlik gösteren bölüm yapıları da var. Kırmızı bölgelerde yani robotların işgal ettiği noktalarda bazen N P C'leri eskortluk edip onları safe noktaya taşırken yüzlerce robotla mücadele vermemiz gerekebiliyor. Bu aşamada sivillere zarar gelmemesi için <laughs> gerçekten böyle kan ter döküyorsun. Bazen işgal ettikleri noktaları kurdukları base bölgelerini patlatıp gezegene demokrasi getirmeye çalışıyoruz. Ya da işte böceklerin bulunduğu sarı noktalara inersek onların yumurtalarını ve yuvalarını patlatmamız gerekiyor. Hacı oyunda böyle çok sürükleyici olmasalar da yan görevler de var. Oyun akmaya başladığında minimap üzerinde kırmızıya bulanmış şu noktalarda yan görevleri temsil ediyorlar. Bu yan görevlerin altında bir karakter, bir hikaye akışı yatmıyor. Ana görevde ne yapıyorsan yan görevde de onu yapıyorsun. İşte atıyorum yuva mı patlatıyorsun ya da böcek yumurtalarına mı sıkıyorsun veya robotlara karşı az önce anlattığım demokrasi olaylarını mı gerçekleştiriyorsun? Hangi bölüm türünü yerine getirmeye çalışıyorsan bu bölümlerin yan görevleri de birebir aynıları oluyorlar. Ha tabii yeri geliyor biraz daha basit oluyor, yeri geliyor biraz daha zorlayıcısı oluyor ama aynısı yani, altında ekstra bir şey, bir farklılık, bir hikaye veya bir çeşitlilik bulamıyorsun. Ve benim videonun girişinde Helldivers şu an uyanmak istemediği bir rüyayı yaşıyor deme nedenim de tam olarak bu. Abi içerikteki zenginlik o kadar kısır ki. Bu da çok hızlı bir şekilde oyunculara sürekli aynı şeyi yapıyoruz oğlum biz hissiyatını yaşatmaya başlıyor. Ve bunun anlamı kan kaybının da bir o kadar hızlı olacağı, yani bu kaçınılmaz duruyor. Oyun farklı bölüm dizaynlarına, farklı düşman türlerine ve farklı hava şartlarına çok müsait bir oyun aslında. Bak ne güzel böcüğünü koymuşsun, robotunu koymuşsun, tamam. Oğlum bu oyun şimdi uzayda geçmiyor mu?
Uzaydayız. Herkesin kafası karışık.
Abi koy alien'ını, koy zombimsi yaratık türlerini, koy demokrasi istemeyen dünyanın sonunun gelmesini destekleyen insancı insan topluluğunu koy lan bunları.
Ya koy bir şeyler, elin çok müsait yani. Ama durum bu. Göreve girerken sahip olduğumuz tesisat ve yeteneklerden dört tanesini bu alana yerleştiriyoruz. Yerleştirdiğimiz bu araç gereçleri ise oyun boyunca doğru kodlamaları yapıp yanımıza veya aksiyonun direkt içerisine indirebiliyoruz. Atıyorum Machine Gun indirmek istiyorsun. Machine Gun indirmek için gösterilen tuşlara sırasıyla basıp birkaç saniye içerisinde Machine Gun'ı yanına indirebiliyorsun. İndirdiğimiz objeleri hem kendimiz hem de varsa takım arkadaşlarımız kullanabiliyor. Ya da aksiyonun göbeğine sağlam bir bomba indirip Viagara şelalesi misali düşmanların kafasına ateş yağdırabiliyorum. Ve arkadaşımız öldü diyelim, yine bu ekran üzerinden arkadaşımızı canlandırabiliyoruz. Cephanemiz bittiğinde cephane indirebiliyoruz. Ayrıca sahip olduğumuz silah türlerini de oyun içerisinde böyle akış sırasında özelleştirebiliyoruz. Yani bunun için lobiye dönmene veya oyunun bitmesini beklemene gerek yok. Oyun akıyorken silahın dürbün mesafesini, atış hızını, flash ışığını ve bu gibi özelliklerini dilediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Bu da bence oyunun o taktiksel yapısına olumlu bir hava katmış. Çünkü üzerine yağan düşman grubuna yakın mesafede yaldır paldır saldırırken daha uzakta bulunan bir düşman türüne daha oturaklı, yarı oto şeklinde uzak mesafede dürbünle ateş ediyorsun diyelim. Pat diye yanına bir düşman zıplarsa seri şekilde açı değiştirebiliyorsun. Yani F P S'den T P S'ye geçip çok daha hızlı bir şekilde kendini kurtarabiliyorsun. Oyunda bazen böyle terminaller aktif etmemiz gerekiyor. Bu terminalleri eğlenceli kılan şey ise içerisinde böyle mantığa dayalı ya da bulmaca odaklı mini oyunlar barındırıyorlar. Tabii ki bu oyunu arşa kaldıran, arşa çıkaran bir özellik değil ama yüz güldürüyor. Yani tatlı minik bir detay. Oyun oynanış tarafında, özellikle de aksiyon tarafında acayip doyurucu, acayip tok bir oynanış sunuyor. Vuruş hissiyatı, farklı silah türlerinin farklı kullanım hissiyatları bu noktada gerçekten son seviye tatmin edici bir oyuna dönüştürüyor Helldivers ikiyi. Bir de ben şu çömelme tuşuna iki kere üst üste basınca Metal Gear Solid'de Phantom Pain oyununda olduğu gibi yüzüstü atlama mekaniğini bayağı sevdim. Oyunda herhangi bir dodge'lama mekaniği bulunmadığı için bu mekaniği dodge olarak kullanmamız gerekiyor. Ve gerçekten acayip eğlenceli anlar yaşamamıza neden olabiliyor bu. Hatta ben işleri daha da ileriye taşıdım abi. Büyük bir Max Payne hayranı olarak bu mekaniği hızlandırılmış bullet time olarak oyunun literatürüne yerleştirmeyi başardım. Mesela şu an biraz yavaşlatıp arkaya doğru müzik koyunca orijinalinden hiçbir farkı kalmayacaktır bence. Deneyelim. Ayrıca sıyrılmanın tek yolu bu da değil. Bunu geliştirebiliyoruz. Oyunda bölümlerin sonunda kazandığımız parayla yeni yetenekler ve yeni çağrılabilir tesisatlar satın alabiliyoruz. Ne bileyim işte kurmalı makinalı tüfek, jetpack ya da bu gibi farklı kaçış ve aksiyon yeteneği barındıran birçok yeni yetenek satın alma özelliği de var. Bu daha çok ne tarz bir oyuncu olduğunuzu ortaya çıkarıyor aslında. Böyle daha takıma destek odaklı bir oyuncuysan takıma destek verecek yetenekler alabiliyorsun. Ya da kendi kıçına kurban bir oyuncu türüysen daha kişisel yetenekler tercih edebiliyorsun. Ya böyle tek düzey ilerleyen işte görev yapısı ve düşman türü tarafında kısır kalmış bir oyunun hayatını kurtaran nokta ise bu oluyor. Çünkü oyuncu farklı yapıdaki oynanış tarzlarını tam olarak burada çizebiliyor defterine. Oyunsa bu şekilde yeni yetenekler açmak isteyen, farklı aksiyon teknikleri denemek isteyen oyuncuya teker teker oynatıyor kendini. Çünkü oyun ne kadar tek düze olsa da böyle para kazanmak istiyor oyuncu. Yeni yeteneklere kavuşmak istiyor, farklı şeyler görmek istiyor ve tekrar tekrar oynuyor dediğim gibi. Ben şunu demem lazım. Bir oyunda mekaniği çeşitli tutarsan oyun kendini tekrar etse de farklı mekanikler oyunu bir nebze daha hayatta tutabilir. O yüzden bu tarz servis oyunu geliştiren ya da ne bileyim tek düz oyun geliştiren oyun geliştiricileri mekanik anlamda zengin tutmalı oyunlarını. Helldivers iki de bunu başarabilmiş. Ayrıca her bölüm sonu yetenek açtığımız paraya ek kostümler ve yeni silahlar açabilmemizi sağlayan madalyonlar kazanıyoruz.
Bir de bu madalyonları oyunun haritasında da bulma şansımız var. Yani böyle ufak keşif unsurları da var oyunun. Bu madalyonlar sayesinde ise statları ve özellikleri farklılık gösteren kostüm türleri, shotgun gibi, sniper gibi veya taramalı tüfek gibi daha farklı silah türleri edinebiliyoruz. Ve her silah türü gerçekten çok daha farklı bir kullanım hissiyatına sahip olduğu için yeni silahlar, farklı silahlar kullanmak keyif veriyor. Şimdi oyunda Friendly Fire, yani düşman ateşi her zaman açık. Bunu kapayamıyoruz. Bu oyunda değişmez bir kural. Oyunun zaten fazlaca zor olan bir oyun olduğunu göz önüne aldığımızda ise Friendly Fire'da iki ayağımızı bir papuca sokan ama işleri bir o kadar gerçekçi ve keyifli kılan bir duruma dönüşüyor. Arkadaşlarımızı vurmamak ya da arkadaşlarımız tarafından vurulmamak için aksiyon sırasında çok doğru pozisyon almamız gerekiyor. Yoksa bir anda önümüze çıkan arkadaşımızı farkında olmadan kellesinden vurup indirebiliriz. Ya da benim gibi arkadaşımızın önüne bullet time atarsanız götünüzden kurşun girebilir. O yüzden bunlara dikkat etmek önemli. Şarjör değiştirme sistemini de ben çok beğendim. Bayağı gerçekçi temeller üzerine kurulmuş. Ama atıyorum elinde on sekiz mermi kapasitesi olan bir silah taşıyorsun ve iki ele ateş ettin. E içeride on altı mermi daha kaldı. Ama sen içeride mermi kalmışken şarjörü değiştirirsen o on altı mermi çöpe gidiyor. İşte Helldivers ikide de tam olarak bu sistem yer alıyor. Mesela oyun sana diyor ki yedi adet şarjörün var ve şu an kullandığın şarjörün kapasitesi bu. Bu azaldığında, yani yarıya indirdiğinde atarsan bunu, şarjör değiştirirsen içeride kalan yarı mermiyi de çöpe atıyorsun. O yüzden şarjörü tamamen tüketip değiştirmek özellikle zorlu kalabalık aksiyon sekansları barındıran bu oyunda çok önemli. Çünkü yer yer nefes almayı bile vakit bulamadığın aksiyon aşamalarında mermi bulmak ya da mermi çağırmak çok zor olabiliyor. Bunun en iyi çözümü ise elindeki mühimmatı ziyan etmeden doğru şekilde kullanmak tabii ki. Oyunda epiklik seviyesi oldukça düşük, etkileyicilikten uzak boss fight'larda yer alıyor ama boss fight demezsin yani. En azından benim oyun oynadığım süre zarfında öyle vay anasını be dedirten hiçbir boss görmedim ben oyunda. Robotların ya da böceklerin artık hangi tür hayvanla kapışıyorsan onların biraz daha böyle güçlü, az daha heybetli bir versiyonu çıkıyor karşına boss diye. Ha bir de son olarak abi ben oyunun görsel kalitesine bayıldım. Yani grafik kalitesi olarak gerçekten çok başarılı bir oyun olmuş Helldivers iki. Savaş anında çevre ve ambiyans o kadar kaliteli, o kadar başarılı duruyor ki bu aşamada oyun görsel bir şölen yaşatabiliyor oyuncusuna. Helldivers iki tam olarak böyle bir oyundu. Evet, harika bir oyun deneyimi sunuyor dediğim gibi ama yakın bir tarihte içerik olarak zenginleşmezse bu oyun sonu pek de parlak gelmiyor bana açıkçası. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok sağ olun. Beğendiyseniz like atıp yorum atıp abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. My last match. Thank you so much for games. You are amazing players.
You too, man. You too, man.
This is for democracy. Bahattin.
Bahattin.
Bahattin. <laughs>